Bazen dış dünya ile alakalı işlerinde başarıya ulaşan insanlar aynı muvaffakiyeti aile hayatında gösteremeyebiliyorlar. Hem iyi bir idareci, hem iyi bir komutan, hem de iyi bir aile reisi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu farklı hayat alanlarının hepsinde en güzel örnek olmasının sebepler planında dayandığı esaslar nelerdir?
O insanı kamil, mükemmel insan, arızasız, kusursuz insan. Onu öyle demekte bir mahsur olmayabilir ama fakat o Frenkçe tabiri onun hakkında kullanmıyorum yani. Kamil insan karşılığında isterseniz yani ufuk insan diyebilirsiniz. Ufuk peygamber diyebilirsiniz. Prototip işte Frenkçe tabir. Onu demede endişe duyuyorum. Bu sadece nezaheti lisaniyeyi, o zata karşı olan nezaketimizi koruma adına bir tavrın ifadesi. Şimdi o mükemmel yani arızasız, kusursuz, Allah onu ekmeliyete, etemmiyete mazhar etmiş. Bu ekmeliyeti ve etemmiyeti de rızasına bağlamış. O zat, fethaneti azam sahibi. Hareketlerinde hiçbir zaman geriye adım atacak bir tavırda, bir davranışta bulunmamış. Böyle sürekli attığı adımı öyle bir atmış ki o adım ona ikinci, üçüncü, dördüncü adımı atma adına bir referans olmuş. Tamam, bunu da atabilirim, bunu da atabilirim. Değişik zamanlarda belki kararlarından dönmeler olmuş yani. Diyelim bir Halid'i Yemen'e gönderme mevzunda ondan dönme olmuş yani ama bu Halid'in isteğine mütevaatın ifadesi. Gönül koymasın, yeni Müslüman olmuş. İslam'ın bu kılıcı, o kılıcıyla çok fütuhatlara vesile olacak. Böyle bir morali kırmak ve delmek istememiş. Git demiş sen de. Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri ile sen de oraya git demiş. Ve aradan günler geçmiş, haftalar geçmiş, ne gelen var ne giden var. Bugün Yemen yani işte duydunuz koca bir dünya. Devleti Ali'ye karşı da çok sempati duyan bir ülke. Sizin orada müesseseleriniz var. Sonra o anlamış yani. Yani ben bu işin eri değilim. O başka bir şeyin kahramanı, ebkarisi. Allah onu, Allah Resulü geriye çekmiş evet. Fakat ona göstermiş yani. Sen ne yapabilirsin, ne yapamazsın. Seyyidina Hazreti Ali'yi göndermiş öyle. Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri diyor ki, 2 gün geçmemişti ki bulunduğumuz yeri dolup taştı diyor yani. Şimdi o işin sultanı, sultanı zişanı, şem-i tabanı, ziya-i himmeti, himmeti alisi burada söz söylemesini biliyor. Ben Hazreti Ali'nin ister Nehcül Belağasını, ister manzum münacatlarını, isterse mensur Allah'a tevekküllerini okuduğum zaman biraz inanamıyorum. Biliyor musunuz? Neden inanamıyorum?
Çünkü erken dönemde, sahabe döneminde o meseleler çok inkişaf, tasavvufun, tasavvuf ruhunun, esma ve sıfat hakikatinin, zat-ı baht hakikatinin, münacat keyfiyetinin inkişaf ettiği dönem sonraki dönemlerdir. O ikinci, üçüncü asra dair o gelişmişliği o ilk dönemde öyle ifade ediyor ki, ya nasıl dedi diye şaşırıyorum ben bunları. Evet, isterseniz bu mülazayla bakın bir kere oraya. Hazreti Ali'nin o manzum ve mensur şeylerine, beyanlarına bakın. Nehcül Belağa'ya bakın. Şimdi Hazreti Ali böyle birisi. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani seçerken onu nasıl seçiyor, oraya gönderiyor? Nasıl öyle bir şey oluyor? Diğer tavırlarında, davranışlarında da öyle. Hani Uhud aklınıza takılabilir. Orada istişareye önemin gereğini yapıyor. Kendi çıkmayalım, müdafaa harbi yapalım diyor Medine-i Münevvere'de. Fakat Bedir'e çıkmamış insanlar ille de dışarıda düşmanla göğüs göğüse savaşma şerefiyle şerefyab olmak için üzerinize gelmişler adamlar. Burnunuzun dibine kadar, yani Uhud'a kadar gelmişler. O zaman sizin dininiz adına, namusunuz adına, nesliniz adına, nefsiniz adına, beldeniz adına beş kanallı müdafaa etmek farz. Öyle bir müdafaada ölmeniz de şehadet sizin. Temel hukuki disiplinler açısından bunlar çok önemli şeyler. Şimdi böyle bir isterseniz yani Abdurrahman Azzam'ın dediği gibi o da bir müdafaa savaşıydı. Bedir'de bir müdafaa savaşıydı. Hendek'te bir müdafaa savaşıydı. Evet. Şimdi Uhud Savaşı'nda küçük bir sarsıntı yaşanıyor diyorum ben. Ona bozgun demiyorum. Mağlubiyet de demiyorum. Çünkü mağlup olmuş gibi görünmüyorlar. Onları düşmanı önlerine kattıkları gibi Mekke önüne kadar sürüyorlar. Yaralı bereli. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada dışarıya çıkarıyorlar. Neden dışarıya çıkarıyorlar? Efendimiz istişare ediyor, çıkmayalım diyor. Onlar da madem istişare ettiniz, yani biz ya Resulallah onlarla göğüs göğüse savaşmak istiyoruz. Dinimiz için, aklımız için, nefsimiz için, neslimiz için, beldemiz için, belde-i Tayyibe için, Tayyibe için, Medine için diyorlar. İstişarenin hakkını vermek için. Büyük Kutup diyor ki, orada Allah Resulü bilseydi ki Uhud'a çıkan kimselerden hiçbiri geriye dönmeyecek, Efendimiz yine o istişarenin gereğini yapardı diyor. Çünkü istişarenin gereğini yapma o hukuki bir disiplindir. İstişare yapacaksınız bir şeyde, çoğunluk bir şey diyecek, sonra siz aksine bir şeyler yapacaksınız. Öyle bir hukuki disiplinin hiçbir kıymeti kalmaz. O istişarenin hatırına Efendimiz dışarıya çıktı.
Bu arada ısrar eden insanlar da gördüler işin neticesini. Haşa, ağızlarının payını aldılar demek istemiyorum. Ama bizim gibi sıradan insanlar olsaydı alın ağzınızın payını derdim. Fakat gördüler. Kâmet kıymetlerini gördüler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine itaatteki inceliğin ne demek olduğunu anladılar. Emre itaatteki inceliği anladılar. Bir daha tövbeler tövbesi geyik avına. Bir daha muhalefet eder miyiz dediler. Bunlar çok önemli şeyler. Bunlar oldu. Onlar da innemestezellâmü şeytanu bi ba'di mâ kesebu Kur'an diyor. Bazı şeyden dolayı ayaklarını kaydırdı Müslümanların. Onlar da orada kefaret oldu o. Şehit oldular, yara aldılar, bera aldılar. Fakat Allah o kısmi hezimeti bile sonra yine zafere çevirdi. Evet. Bunu arz ederken şunun için arz ediyorum. Efendimiz nerede bir adım attıysa geriye adım atma lüzumunu duymadı. İsabetli adım attı orada. O fetaneti azam sahibi. Devleti idarede öyle isabetli davrandığı gibi değişik işlerde değişik insanları istihdamda çok isabetli davrandı. Mesela Akabe beyatlarını müteakip orada onlar diyorlar ki ikinci Akabe'de bize bir adam gönder de dinimizi, yok birinci Akabe'de bize dinimizi talim etsin. Şimdi orada Ebu Bekir'i var, onun Ömer'i var, Osman'ı var. Bunları göndermiyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Genç daha, henüz evlenmemiş de Mus'ab İbni Umeyr, yakışıklı, şık, görünüşü böyle emniyet telkin ettiği gibi aynı zamanda ufku itibariyle de, tavrı itibariyle, davranışları itibariyle de fethedici bir insan. Efendimiz nasıl onu böyle, nasıl seçiyor, nasıl biliyor, onu oraya gönderiyor. Ertesi sene orada 4500 tane Yahudi var. 4000 küsür müşrik var. Onların içinde o insan 70 küsür insanı alıp Akabe'ye getiriyor. Ne kadar insan Müslüman oldu belli değil. Başında kılıçlar kavis çizmesine rağmen orada. Mesela Sa'd ibn Muaz gibi önemli bir zat pür öfke geliyor oraya. Kılıcını da çekiyor. Kelleni alırım senin diyor. Buraya farklı düşünce getiremezsin diyor. Al diyor yani boynun deriz ya, boynun kıldan ince benim. Fakat ben rica ediyorum bu otur beni dinle diyor. Orada Kur'an'dan iki ayet okuyor. Bir şeyler söylüyor ona. Ne söylüyorsa bilemiyorum. Siyah kaydetmiyor onu. Ne diyorsa kılıcını kınına sokuyor ve teslim oluyor. Ve himaye ediyor. O bir kabilenin başında aynı zamanda. O bir şeye hayır deyince artık o olmaz. Evet deyince de ona kimse karşı çıkamaz. Şimdi bu intihaba bakınca ne kadar isabetli, milimi milimine. Hangi taş demeyelim de cevheri bir yere korsa şıp diye oturuyor yerine o.
Aynen öyle yani. Hazreti Ali istihdamı gibi, Fatıma validemize teveccühleri gibi, sahabe-i kiramdan da başkalarına teveccühleri değişik yerlerde istihdamı gibi aynen öyle. Bunun gibi hatta denebilir ki o aile fertlerini arızasız, kusursuz idare etme mevzunda da o fetanete azamın tezahürünü görüyoruz. Şimdi Efendimiz onca ezvacla izdivac etmeseydi, pekala kadınlığa ait önemli mahrem hususiyetler var. Bizim bacılarımızı o meseleleri kim talim edecekti? Bu en yakın olan Hazreti Ali bile olsa, ay başına hayızı, nifası, doğumu filan nasıl anlatacaktı kadınlara? Bunlar. Ancak o kadınlardı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara karşı olan muamelesiyle dinin yarısını teşkil eden din meseleyi kendi cinslerinden hem cinsleri olan kadınlara anlatıyorlardı. Bu o meselenin için nedeniyle alakalı uzun boylu anlatılmış şey, geçiyorum onu. Mesele bu değil benim. Fakat bir şey söylemiştim bunları anlatırken. Efendimizin peygamberliğine delalet eden hiçbir şey olmasa, parmaklarından böyle sular akmasa, bir parmak işaretiyle Kubeys tepesinden kamer iki şak olmasa, bir yerde işte bir çanak çorbayla bir orduyu doyurmasa, bir oğlakla 300 kişinin karnını doyurmasa, böyle mucizeler olmasa, o 9 tane mübarek anamızı bir arada tutuyor. 9 tane oldu bir arada. Onları kavgasız, gürültüsüz idare etme mevzu, bir taneyi idare edemeyenler bunu çok iyi anlarlar. 2 tane karşısında nakavt olanlar bunu çok daha iyi anlarlar. 3 olduğu zaman falso yapanlar bunu çok daha iyi anlarlar. Cahiliyeden gelmiş kadınlar hem de. Hali o döneme ait bazı hususiyetler üzerinde taşıyan o mübarek validelerimiz o saadet hanesine girince birdenbire değişiyor. İnsanken melek oluyorlar. Onları idare ediyor. Problem çıkarmadan idare ediyor. Vuruşmuyorlar. Onların hissiyatları var. Grup teşkil edebilirler aralarında. Fakat vuruşmuyorlar. Kavga etmiyorlar. Saç baş yolmuyorlar. Efendimizin hiçbir mucizesi olmasa o kadınları bir arada idare etmesi bir mucizeyi kamili olarak onun peygamberliğine yeter yani. Delili, vaazı, bürhanı, saatı. 9 tane zevceyi bir arada idare ediyor. Ona kurban olayım. O ezvacı tahiratına da kurban olayım. Anam gibi. Onlara anam derken anam hayatta olmadığı için kıskanan birisi yok. Anam, hepsi benim başımın tacı, hepsi anam.
Şimdi bu çok önemli, üzerinde durulacak bir mesele. Şimdi nasıl yaptı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu? Yani hakkaniyeti nasıl böyle işte yakında bir taneye karşı o hakkaniyeti kullandı, o adaleti temsil etti. Aynen onlar arasında da öyle hakkaniyet, öyle adaletle davrandı. Öyle ki Ayşe validemizin ifadesiyle diyor ki bazen bir ay, bir ay, bir ay daha geçiyor da bizim evimizde ocak yanmıyordu. Bu çok zor bir meseledir. Çünkü hayatını fakr-ı zaruret içinde geçiriyordu. Ve o peygamberliğine bir şey bulaştırmıyordu. Ve ma es'elüküm aleyhi min ecrin illa alallah. Hakikatına sımsıkı bağlı yaşıyordu. İttebi'u men la yeselküm ecren ve hum muhtedun hakikatının canlı timsaliydi. Peygamberlik yapıyor da şundan bundan şunu kabul ediyor. Ruhunun ufkuna yürüdüğü dönemde zırhının bir Yahudi nezdinde rehin olarak bulunduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ailesinin maişetini temin etmek üzere canım çıksın para bulamamıştı da zırhını bir Yahudi'ye vermişti. Demek onun imkanları genişti. Ondan bir şey almış ve öbür aleme, ruhunun ufkuna yürüdüğü zaman borçlu olarak gitmişti. Zırhı rehin olarak gitmişti. Şimdi kendisi kupkuru yerde yatıyordu. Hatta sahabiden birisi o ila hadisesi münasebetiyle eve girdiğinde diyor, cumbasında diyor hasır üzerinde yatıyordu. Canım çıksın altında sadece bir bez vardı diyor. Hasır yanında iz yapmıştı diyor. Evet. Şimdi o hayatı böyle götürünce öbürleri o mevzuda ona bir şey diyemezler ki. Öyle bir adalet orada, o hanenin içinde öyle bir adalet var ki, öyle bir hakkaniyet var ki kimsenin ona itiraz etmeye hakkı yok yani. Bunun gibi. Mesela bir diğer mesele, geçen gün yine bir münasebetle arz ettim. Buyuruyor ki kendi, sizin yeme, içme ve cismani bazı arzularınızı tatminden aldığınız lezzeti ben ibadetten alıyorum. Yani namaza duyunca ben işte o zevki duyuyorum yani. Siz cismani zevk duyuyorsunuz, ben namazda onu duyuyorum. Fakat eşinin yanında yatağından ayrılırken diyor ki, müsaade eder misin bana diyor. Bakın bu ne hakperestliktir. Müsaade eder misin diyor bana. Rabbime ibadet etmek istiyorum ben diyor. Şimdi bir taraftan eşinin hakkı var. O yatak, o gün, orada beraber onunla bulunması lazım. Fakat bir diğer taraftan da Rabbini ibadet etme adına öyle derin bir aşk iştiyak var ki, işte burada o çelişkiyi böyle aşıyor. Müsaade eder misin diyor ben. Sonra o anlatıyor. Diyor kalktı namaza durdu, sabahlara kadar el pençe divan durdu.
Secde edeceği yerde o kadar dardı ki diyor, ben ayaklarımı çekmeden secde edemiyordum. Secdeye giderken eliyle ayaklarımı itiyordu, ben kıvırıyordum, secde ediyordu, ne kadar duruyordu bilmiyorum. Sonra ayağa kalkıyordu ve müfasıl daha uyuyordum. Bu hala kemerbeste ubudiyet içinde Allah karşısında el pençe divan duruyordu. Şimdi bu incelik, bu zerafet, bu nezaket çok önemlidir. Yani hanımefendi demek bir yönüyle. Onlara bu ölçüde bağlılık ifade etme, bizim toplumumuz böyleydi yani. Ben müsaade ederseniz biraz böyle dar ailem içinde gördüğüm şeyi, bozulmuş Osmanlı kalıntısı bir aileydi ama Osmanlı'dan bulaşan şeyler hala yaşayan bir aileydi. Rahmetlik dedem öyle sert bir adamdı ki, evden çıkıp camiye giderken geçtiği yerde sokakta toparlanmadık adam yoktu yani. Şamil Ağa geliyor aman falan derlerdi. Yürekleri ağızlarına gelirdi. Nenem de tam, Münise nenem tam onun tersine. Bir kere yanında Allah dediğiniz zaman 24 saat ağlardı. Böyle yumuşak bir kadın. Çocukluğum geçti benim 10-11 yaşına kadar, 12 yaşına kadar onlar hayattaydı. Ben bir gün o sert adamın eşine kaşlarını çatıp baktığına şahit olmadım. Bir gün. O ağlayan kadın, o sert adam, ağlayan kadın uzun zamandan beri mefluç yatıyor annem başında. Her gün teyemmümle namaz kıldırıyor ona. Son gecesi bir cuma gecesi bana dedi ki, bana bugün bir abdest aldır dedi. Abdest aldırdım. Ondan sonra da bir kahkaha attı. Gençliğinde öyle duyardım. Sonra da şunu söyledi. Dünyadan murat almamışız. İkimizin cenazesi de bu gece evde kalacak. Dedemin hiçbir şeyi yok. Evet. Sonra da bir tüy gibi yastığa düştü diyor. Ben onun gözlerini kapatırken öbür odada dededen bir feryat koptu. Dede vefat etti diye. İşte bu bağlılık esasen. Bak. Rahmetli pederin onca zaman, yani aklım erdiği zamanlar da gördüm yani işte rahmetli peder 74'te vefat ettiğinde kaç yaşında oluyorum? 35-36 yaşında. Hayatımda bir kere böyle anneme gözlerini çattı, kaşlarını çattığını hatırlıyorum. Kaşlarını çattı, bir şey der gibi oldu. Büyük annem araya girdi. Ramiz dedi, eğer ona bir şey yaparsan sütümü emeğimi sana haram ederim. Bozulmuş Osmanlı'dan kalma aile yapımız hala böyleydi. Bak anlatıyorum. Çok önemli. Vefaya vefayla cevap verirler. Siz o ölçüde vefalı olmazsanız size vefalı davranmazlar. Bir amcam vardı, büyük amcam benim.
Eşiyle nasıl bir hayatları vardı? Hiç kızmış mıydı bilmiyorum onu. Fakat vefat ettikten sonra her gün, her hafta Erzurum'dan arabaya biniyor, köyde onun mezarına gidiyor. Her hafta mezarın başında yarım saat ağlıyor, sonra arabaya binip dönüp geliyor. Ablam bir gün bana dedi ki, ya Hacı Efendi derler de hacca gidip geldikten sonra, Hacı Efendi şu amcana bir nasihat etsen de ayıp oluyor yani. Bir insan, ölmüş insan arkasından bu kadar ağlamaz. Bozulmuş, şöyle böyle deformasyona maruz kalmış aile yapımız böyleydi bizim. Bu son konuştuğum şeyler sizi rahatsız ettiyse bir aile meselesi, bildiğim dar dairede benim. Belki bizim bütün aileler böyleydi de ben bildiğim dairede müşahedelerimi arz ettim. Yoksa derdim Şamila, Münise Hanım anlatma değil size. Onca darbelenmiş olmadan sonra hala o kadar vefanın olması meselesi bana çok önemli geliyor. Evet. Allah Resulü veda hutbesinde onlar sizin nezdinde size emanet, siz onlara emanetsiniz diyor. Emanet. Ayrım yok. Onun tavsiyeleri zaviyesinden bakarsanız feminizm gerilerin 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 gerisinde kalır. Siz emniyet ve güven telkin etmelisiniz ki, inandırmalısınız ki onlar da size inansınlar. Vefalı davranmalısınız ki vefalı davransınlar. Onları görüp gözetmelisiniz ki onlar da sizi görsün gözetsinler. Bu o molekül yapımız filan diyebileceğimiz aile yapısında, yani işin molekülünde bu çerçevede olduğu gibi aynı zamanda bir köy, bir kent çapında da böyledir. Bir devlet çapında da böyledir. Vefaya vefa ile mukabele, teveccühle teveccühle mukabele, nazara nazarla mukabele, sadakatle sadakatla mukabele olur. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı da buydu. Ona Allah'ın binlerce salat selamı olsun. Onu doğru kabullenip, doğru inanan, o arkasından yürüyenlerden Allah ebediyen razı olsun. Sizi de o rıza ufkuna ulaştırsın inşallah. Teala.